Şimdi danışanlarım bana diyor ki ben ilana başvuru yaptım. Peki sonrasında follow-up maili atmalı mıyım? Aslında bunu şöyle diyebiliriz. Takip maili, takip mesajı şeklinde de anlatabiliriz. Bu ne demek? Mesela ben ilanı yayınladım. Sonra aday kendisi LinkedIn üzerinden ya da mail aracılığıyla bana ulaşıp başvurusunu tamamladığını, süreçle ilgili mutlaka görüşmek istediğini bildiren kısa, profesyonel bir yazı iletiyor. Şimdi bu faydalı mı değil mi? Bu bambaşka bir konu. Burada fayda maili ya da mesajı attığınız kişiyi, attığınız kişinin hayata bakışına göre değişecektir. Şimdi insan kaynakları ya da işte bunu ilettiğiniz kişi şöyle de düşünebilir. Aa, işe çok ihtiyacı var, ben bunu düşük ücretli işe başlatabilirim de diyebilir. Bambaşka bir dünya. Şöyle de diyebilir. Ne kadar güzel, başladığı işi bitiriyor ve bununla ilgili aksiyon alıyor, kendisini hatırlatıyor, çalışkan, titiz ve dikkatli diye de sizi algılayabilir. Bu durumda bunun kıymeti olan bir şirkette çalışmak isteyeceğinizi öngördüğüm için e, yorumlara kısa bir follow-up maili ve mesajı önerisi bırakıyor olacağım. Bunu kullanabilirsiniz, kendiniz için özelleştirebilirsiniz. Güzel bir işte çalışmanız dileğiyle.